Öncelikle herkese sevgiler, saygılar. Beni takip eden bütün dostlara, yatırımcılara sevgilerimi sunuyorum. Abone olan bütün takipçilerime ayrıyeten sevgiler, saygılar. Bugün sizlere bir hisse üzerinde yoğun olarak uyarmak istiyorum. Temmuz ayının başlarında ben bu yaprak sütü gördüğümde yaprak süt on bir civarındaydı. Hani ben biraz bir düşündüm, almak istedim. Çünkü temet, her sene temettü veriyor ve kar üzerineydi. Fakat vazgeçtim. O Temmuz ayından sonra süt kuru, yaprak süt seksenlere kadar ilerledi. Daha sonra bir düşüş yaşadı. Teknik analizler, teknik analiz yapanlar çanak falan yapacak diye bir şeyler söylediler ama ne çanak yaptı ne çömlek yaptı. Kısa bir süre sonra otuzlara kadar indikten sonra biraz millet panik yaptıktan sonra tekrar bugünlerde yüz ellilere kadar ilerledi. Temmuz ayının başında on bir olan hisse on beş katı ilerleyerek yüz elli oldu. Bu olağan bir şey mi? Artı dokuz, artı dokuz giden bir hisse ve ara sıra eksi dokuz yapan bir hisse tehlikeli bir hissedir. bir milyon sekiz yüz elli küsür lotu var. Hani spe, spek hisse olmaya aday. Yani böyle artı dokuz artı eksi yarın ne yapacağı belli olmayan eksi eksilere düşecek, eksi dokuzlarına düşecek bir hisseden uzak durmak lazım. Dikkatli olmak lazım. yüz ellilerde alıp tekrar seksenlere otuzlara düşerse bir şey diyemeyiz. Bu yüzden bu spek bir hisse diyebileceğimiz hisselerden birisi. Alım satımlar sıkıntılı. Bir düşmeye başladı mıydı tekrar satamayız. Alan olmaz. Bu yüzden e, yaprak süt konusunda biraz dikkatli olmanızı, yatırım yaparken bu sözlerimi dikkate almanızı sizlere bir uyarı olarak söylemekte sakınca görmüyorum. Kesinlikle söylemlerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmadan önce yatırım danışmanlarınıza bilgi almanızı, danışmanızı tavsiye ederiz. Herkese sevgiler, saygılar. Abone olursanız, abone olanlara da ayrıyeten sevgiler, saygılar. İyi akşamlar.